Kabine toplantısının ardından salgına ilişkin alınan yeni tedbirleri açıklayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, denetimlerin sıkılaştırılacağını, uygulanan cezaların ise kamuda yapılacak işlemler öncesinde ödenmiş olmasının mecburi hale getirileceğini söyledi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Salgın döneminde uyulması gereken kuralları aktaran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, maske ve mekan denetimlerinde uygulanan cezaların kamu kurumlarında yapılacak işlem öncesinde ödenmesinin mecburi hale getirildiğini aktardı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamasında, İl Hıfzı Sıha Kurulları gerektiğinde özel tedbirler alıp bunları kararlılıkla uygulayabilecektir. Kafe ve restoranların denetimi sıkılaştırılacaktır. İzolasyonda olan kişilerin kurallara uyup uymadıkları daha yakından takip edilecektir ifadelerini kullandı.